Hatay Valisi Mehmet Celalettin Lekesiz, Hatay Serbest Muhasebeciler ve Mali Müşavirler Odası Başkanı Abdullah Korkmaz ve Yönetim Kurulu üyelerine iadeyi ziyarette bulundu.
Yeni seçildiklerine ilişkin bir nezaket ziyaretinde bulundular valiliğimize. Bendeniz arkadaşlarımıza bir hayırlı olsun. E, dileklerimi, başarı dileklerimi iletmek ve şayet varsa sorunları karşılıklı görüşmek üzere bir iadeyi ziyarette bulundum.
Oda binasına gerçekleşen iadeyi ziyarette ilk sözü alan Hatay Valisi Mehmet Celalettin Lekesiz, Hatay Serbest Muhasebeciler ve Mali Müşavirler Odası Başkanı Abdullah Korkmaz ve Yönetim Kurulu üyelerine görevlerinde başarılar dilerken odaların görevleri, yetkileri, sorumlulukları dünkü gibi kolay değil. Bir yandan zorluklar içeriyor, bir yandan kim hangi görevi icra ederse etsin herkesin profesyonel olmasını gerektiriyor dedi.
Odaların görevleri, yetkililer, yetkileri, sorumlulukları da geçen yaptığınız ziyarette de kısmen paylaştığımız gibi dünkü gibi değil, dünkü gibi kolay değil. Bir yandan zorluklar içeriyor, bir yandan kim hangi görevi icra ederse etsin, herkesin olması gerektiği gibi sizlerin de daha profesyonel davranmanızı gerektiriyor.
Günümüz dünyasında artık herkesin profesyonelce düşünmek zorunda olduğuna vurgu yapan Vali Lekesiz, her geçen gün daha da karmaşıklaşan bir dünyada yaşıyoruz. Yenilmemek için yenilenmek gerek. Hemşehrilerimizin de dünyayı doğru okuyabilmeleri, iş planlarını buna göre kurgulamaları da fevkalade önemli. Onlara bu konuda eğitimler vermek de ayrıca büyük önem taşıyor. Burada da sizlere önemli görevler düşüyor şeklinde konuştu.
Nasıl bir esnaf, bir sanayici, bir tüccar oyundan düşmemek için kendisini yenilemek zorunda ise, yenilenenler yenilmez ise, devletler de böyle, ülkeler de böyle. Yenilmemek için yenilenmek zorunda hissediyor kendisini.
Hatay Serbest Muhasebeciler ve Mali Müşavirler Odası Başkanı Abdullah Korkmaz da ziyaretten duyduğu memnuniyeti dile getirirken oda çalışmaları hakkında detaylı bilgiler verdi.
Bizim ağırlıklı bir şekilde biliyorsunuz Türkiye'deki vergi yasalarını sürekli değişiyor, sürekli hareket halinde diyebiliriz. Biz bu açıdan ağırlıklı bir şekilde eğitime e, önem veriyoruz. Meslek mensuplarına meslek içi eğitim diyebileceğimiz. Hem bu eğitimlerde Maliye Bakanlığı'nın uzmanlarından e, katkı alıyoruz, destek alıyoruz. Hem üniversite hocalarımızdan hem Odalar Birliği'mizin hazırladığı eğitim kadrolarından bu eğitimler sürekli yılda ortalama hemen hemen ayda bir eğitim gerçekleştiriyoruz.
Ayda bir eğitim.
Evet, ortalama ayda bir eğitim gerçekleştiriyoruz.